Beşiktaş-Lozan maçı öncesi siyah beyazlı taraftarlara sol kanatta kimi izlemek istediklerini sorduk. İşte cevaplar.
Ben Sancho'yu istiyorum.
Konferans Ligi'nde final görmek, çeyrek final görmek istiyorsak ya en kötü yarı final görmeliyiz bu kadroyla bence. Sancho olabilir ama Sancho bizi istemiyor. Llorente, Cerny.
Jadon Sancho'yu istiyorum. Kanat olarak Cerny olabilir. Llorente olabilir.
Abi sadece sol taraf değil, sağ tarafımız da eksik. Yani takımda kanat yok. Sol tarafa Sancho, sağ tarafa da Cerny'yi görmek isteriz. Rashica da gitsin artık, terk etsin takımı. Topu alıp gidemiyor abi. Bir sal bizi Rashica.
Ricardo'dan sonra, yani Quaresma'dan sonra bir sol kanat arayışımız hala sürüyor, bulamadık. Bunun için de en uygun aday şu an Sancho. Başkanımızdan rica ediyoruz. Sancho'yu bir an önce Beşiktaş formasıyla görmek istiyoruz.
Ben de Jadon Sancho'yu kanatta görmek isterim. Şu an çok acil bir kanat ihtiyacımız var. Kanatsız kartal uçamaz zaten.
Mutlaka sol kanadımıza, sol açığımıza bir transfer lazım. Çünkü sol kanat çok aksıyor. Artık Sancho'nun bitmesini bekliyoruz. Ya da Llorente.
Abi Jadon Sancho zaten transferlerde konuşulan o. O da çok iyi bir futbolcu. Onu isterim abi izlemek.